Neden Türk milli takımını tutmuyoruz derken sanki bu Kürt'e özgüymüş, Türkiye'de sadece Kürtler böyle düşünüyormuş gibi bir algı var. Sen e, Kürt de değilsin, Karadenizlisin. Peki sana sorayım, neden Türk milli takımını tutmuyoruz?
Yani aslında şuradan e, başlamak gerekiyor. Hani e, Türkiye hani e, tüm e, burada yaşayan hani aslında sadece Kürtler değil tüm e, halkların e, milli duygularını beslemiyor aslında. Hani milli takım aslında futbolcularına da baktığımızda hani sadece e, üç İstanbul takımı ve işte hani menajerlerin parlatmak istediği oyuncuların e, bulunduğu bir takım aslında. E, aslında biraz da buradan kaynaklı e, hani sadece hak eden değil, e, kim, kimilerin istediği oyuncuların oynadığı bir takım olduğu için aslında hani biraz da e, buradan bu, bu temelle başlayan bir e, milli takım, hani bir milli takım değil aslında. Yani bu temelle başlayan bir e, görüş görüşüm var benim. E, daha sonrasında da e, aslında şey e, yani sadece Kürtler değil tabii ki hani ırkçılığa karşı duran, hani ırkçılığa, ayrımcılığa e, karşı duran bütün e, insanların aslında e, aynı şey duyguları beslememesi gerektiğini de e, düşünüyorum. Çünkü şey hani sadece e, bir Kürt karşıtlığı üzerinden değil, e, yani maçlarda çok çok fazla görüyoruz. E, bir göçmen karşıtlığı, işte kadın e, düşmanlığı, hani slo- yani attıkları tezahüratlarda, sloganlarda e, hem e, göçmen hem kadın e, düşmanlığını da gördüğümüz için aslında hani bu temelle bir e, yapı.
Hı hı. Şuradan e, devam edelim istersen. Türk milli takımını tutmuyoruz derken aslında bunun bir siyasal yanı olduğuna da dikkat çekiyorsunuz. Yani Türkiye'de işte Amedspor maçlarından biliyoruz. E, valileri, jandarma komutanları, aklınıza gelebilecek her türlü ırkçı söylemlerle e, Amedspor'un gittiği şehirlerdeki e, halkı galeyana getirdiler adeta Amedspor'a karşı. E, benzeri bir durum bu Avrupa Kupası maçlarında yurt dışında da yaşanıyor. Yani Almanya'da e, holiganlıkta e, Türkler ve İngilizler yarışıyor. Bunun üzerinden de baktığında spor olgusuna dönük bu yaklaşımla e, ilgili neler söylemek mümkün? Yani bunun da aynı zamanda bir milli takımı tutmamayla ilgisi olabilir mi? Bunu nasıl değerlendirmek lazım?
Aslında şey e, hani futbol tamamen amacından çıkmış bir e, yapılanmada devam ediyor. Hani sadece şey e, seyir zevki ve bir spor olgusu üzerinden çıkıp hani özellikle milli maçlarda bu çok fazla e, oluyor. Hani ırkçılığa dönüşen bir e, algı e, oluşuyor. Eğer hani e, milli takım hepimizin milli takımıysa, seksen milyon milli takımıysa e, neden e, bahsettiğiniz gibi Amedspor gittiği her yerde e, bu saldırılara maruz kalıyor? Neden işte hani sadece e, Amedspor değil, hani bölgedeki birçok e, takım işte Batman Petrol, e, Vanspor, E, Iğdır Spor, işte Cizre Spor'un e, Sakaryaspor'la oynadığı maçta aynı e, şeylere maruz kaldı. E, hani şey, e, biraz da aslında bahsettiğim gibi o milli duyguları eğer hani hepimiz aynı şeyi paylaşmak istiyorsak aslında bütün e, e, bir bütün olarak Türkiye vatandaşı olan herkese aynı muamelede, e, aynı muamelenin görülmesi gerekiyor ki aynı duyguları e, paylaşabilelim. Çünkü hani şey, hani bir kısım e, ezil, bir kısım hani ezilirken, ötekileştirilirken hani e, diğer kısmın hani e, onun üstündeymiş gibi görünmesi durumunda hani e, o şeyin e, aynı duyguları paylaşamaz. Aslında Avrupa Kupası'na da gelirsek zaten hani Türkiye şeyle başladı. E, Gürcistan maçındaki e, milli marşın ıslıklanmasıyla başlayan bir süreçti aslında bu.
Evet, Gürcistan Milli Marşı'nı ıslıklamışlardı değil mi Türk seyirciler?
Ha, evet. Yani maç öncesinde Gürcü taraftarlarla bir e, kavga çıkmıştı. Yani Türk taraftarlar Gürcü taraftarlara saldırmıştı. Hani aslında şey e, baktığımız zaman e, yani sadece <laughs> Kürtlere karşı bir hani şey yok. Hani bu holiganlık e, hani hiçbir sorunu olmadığı bir ülkenin taraftarına karşı, bir milli marşına karşı, hani kendi milli marşına karşı bir saygı beklerken e, diğer ülkenin milli marşını ıslıklayan, yuhalayan, taraftarlarına saldıran bir pozisyonda yer alıyor. Hani ikincisi yine Portekiz maçına giderken işte Avrupa'nın göbeğinde işte hani savaş tamtamları, işte Mehter Marşı'yla maça gitme. Hani sanki hani bir futbol e, müsabakası değil de bir savaş şeyi gibi algılanıyor aslında.
Hı.
Hani biz de eğer e, hani ırkçılığa, savaşa ve e, militarizme karşı duruyorsak hani bu e, duyguları besleyemeyiz. Aynı tribünün içerisinde yer yere yan yana hani yer alamayız.
Alamayız.
Aslında biraz e, bahsettiğim mantık buydu.
Peki buradan biraz da siyasetçilerin tutumuna dönelim. Yani ilginçtir. Türk milli takımını tutmayanları adını bile anmak istemediğim bir faşist siyasetçi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarma gerekçesi saydı. Yani bunları bol keseden dağıtıyor. Çıkarın vatandaşlıktan. Türkiye ile ilgileri kalmasın. İşte Ferhat Öncü'ye gitsin, Portekiz vatandaşı olsun. İşte bilmem kime gitsin, nerenin vatandaşı olsun gibi yaklaşımlarda bulundular. Hatta ben Kürdüm diyen bir e, başka e, futbolcuya da onu hemen anında Türkiye vatandaşlığından çıkarın gibi şeyler dedi. Bu faşist e, siyasetçilerin, ırkçı siyasetçilerin e, bu yaklaşımını nasıl değerlendirmek gerekir? Yani hedefleri ne, amaçları ne, neyi arzuluyorlar? Buna karşı nasıl bir yaklaşım sergilemek lazım?
Yani aslında şey, e, yazıdan sonra işte sanal medyadaki hani onların e, hem hedef göstermesi, kışkırtmasıyla hani çok fazla hani biz de e, tepki aldık. Yine e, Bici Portekiz paylaşımı yapan e, Ferhat Encü'ye de çok fazla hani hakaret vari paylaşımlar oldu. Aslında şey, e, şuradan başlamak lazım. Hani milli takıma e, şeyin e, yani biz milli takımı aslında şey e, tutmak zorunda değiliz. Ya da hani böyle bir zorunluluk yok. E, buradan başlamak lazım aslında ama siyasetçiler hani şöyle hani her şeye e, başına milli yapıştırdıkları, işte milli irade dedikleri gibi sadece kendilerinin e, iradesini tanıdıkları bir e, sistem oluşturdukları gibi her şeyin başına bir milli yapıştırıp daha sonra bunu tüm e, halkın desteklemesini, e, şey yapmasını istiyorlar. Hani fakat aslında şey, e, o bahsettiğim nedenlerden dolayı hani böyle bir durum yok aslında. Ve biz bu takımı da tutmak zorunda değiliz. E, şey,
Öyle bir mecburiyet de yok aslında.
hani siyasetçiler
Yani niye? Pekala bir Türk de Türk milli takımını tutmayabilir. Yani bu e, iradi bir durumdur. E, bunun siyasetle, e, şuyla buyla da ilgisi yok değil mi?
hani tutmayabilir, oynamayabilir de aslında. Hani e, yani benim bildiğim işte Karadenizli oyuncular da var. Yani başka ülkeler için işte Almanya, İsviçre, Avusturya için oynayan futbolcular da var aslında.
Hı hı.
Aslında bu çok şey değil yani. E, dediğiniz gibi zorunluluk değil ama işte siyasilerin aslında e, toplumu kışkırtmak e, amaçlı aslında Kürtlere hedef göstermek burada biraz da e, şey.
Evet. O, o kışkırtmadan da nemalanıyorlar herhalde.
E,
Biraz da karşılık görüyorlar. Peki buna karşı ne yapmak lazım?
E, buna karşı aslında şey dillendirmek gerekiyor. Eğer e, e, herkesin aynı milli duyguyu beslemesini istiyorsak e, tüm e, inançlara, kimliklere, e, ırklara e, eşit vatandaşlık sağlamamız gerekiyor aslında.
Evet.
E, Türkiye'de bir barış ortamının olması gerekiyor. Eğer e, yani biz gittiğimiz her e, tribünde, e, her e, deplasmanda saldırıya e, uğrayacaksak, yani uğradığımız o zemini aslında yok etmek gerekiyor. O savaş politikalarının e, sonlanması gerekiyor. Hani e, savaş politikalarının sonlan, sonlanması aslında hani bir süreçte gördüğümüz gibi ırkçılığın da gerilemesi ve Türkiye'nin gerçek sorunlarının ortaya çıkmasını da sağlayacak aslında. Hani bunu futbol üzerinden de e, çok fazla yapıyorlar. Ve e, işte bunun sonlandığı e, andan itibaren e, futbolda e, gerçek amacına ulaşabilir. Hani sadece spor ve seyir e, amacına ulaşabilir. E, milli takım da milli takımımız olabilir.
Peki. Çok teşekkürler Tolga Güney. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.